Kolay gelsin. Ne yapacaksın bunlarla?
Bugün mısır döveceğiz. Un yaptıracağız bunlardan.
Bu bizim mısırlarımız.
Bunları bizim mısırlarımız da. Bunları önceden ahşap dibekte döverdik. Şimdi bu kolayı var. Bunu bol şekilde yukarıdan böyle bağlıyoruz. Sıkı bir şekilde. Ondan sonra evet.
Koçanlarının ayırma yöntemi bu.
Kolay taneleme yöntemi. Böyle yatırıyorsun. Böyle büyük bir odunla vuruyorsun böyle. Her tarafına. Alt üst çevirip her tarafını odunla dövüyoruz.
Koçanlı mısırı.
Evet. Biraz sonra içine bakarız. Şu
Bundan mısır unu yapacağız. Yaptıracağız değil mi? Aa, çuval delinmiş.
çuval çürük bir şekilde. Her tarafını çevire çevire döveceksin. Bir böyle geçeceksin, bir karşıya geçeceksin. Odun her tarafına vuracak. Ondan sonra
O, bu bizim kendi yetiştirdiğimiz mısırlar değil mi?
evet, bu doğal.
Organik mısır.
Oradan şimdi bunu bir de ters çevirirsin.
Değirmende un yaptıracağız bunu.
İçinde az kalmıştır bunun. Açıyorum şimdi.
Aç bakalım olmuş mu?
Evet.
Kepekleri çıkmış.
Bunlar rüzgarda savrulacak.
Kesmikleri çıkmış.
Bunlar da yanacak sonra sobada. Hiçbir hiçbir şey ziyan olmuyor.
Kesmik mi? Ne o?
Kesmük.
Sobada yakmak için iyi oluyor değil mi?
Çok güzel. İspirto gibi yanar. Aynı alevi ispirtoya benziyor bunun.
Çok az bir şey kalmış içinde. Böyle böyle. Şunlar kalmış.
Bir de rüzgarda bunu savurtalım.
Rüzgarda
Kepekleri gitsin. Çok kepek var değil mi?
ya şeyin kesmenin kepeği oluyor.
Değil mi? Nasıl olmuş? Mısır kalmamış hiç koçanlarında.
Yok. Dövüldü ya. Bir de kuru ya.
Evet. Çok oldu ama ya. Kaç kilo çıkacak bundan? Çok fazla olmuş.
Yok ya, kaç kilo? on kilo çıkmaz. yedi sekiz kilo anca çıkar. Bakayım. on kilo yok.
Yok mu? İyi.
Bunları da tavuklara verelim.
Tavuk yumurta mı yaptı?
İki tane aldım.
İki tane almışsın.
He?
İki tane almışsın diyorum.
Evet.
Aferin bu tavuklara. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Nasıl dinliyorlar? Cü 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 cü. Cü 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 cü. Size mısır atayım ben. Bana verir misin? Gel size mısır atayım bak. Cü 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 cü.
Uzaktan. Çok yediler, ben verdim ya. Daha yemiyorlar.
Öyle mi?
Çok verdim.
At bakalım. <laughs> Toklar demek ki saldırmıyorlar. Yağmurlu bir gün. Sisli. Hava çok kapalı.
Dut çok var bu sene.
Soğuk. Soğuk, bir yere çıkamıyoruz vallahi, yağmurlu hava.
Aha dutlar çiçek açıyor.
Töngeli. Töngel tomurcuklanmış ama çiçeği yok daha.
Tomurcuk yapraktan sonra açıyor bu çiçeği.
Evet.
Geldin mi? Neredeydin sen?
Kanki.
Neredeydin sen?
Islanmışsın kızım sen. Kanki. Nereye gittin sen?
Gel.
Islandın yavrum ya.
Kim var orada? Gel. Hoş. Bak bak bak. Bak. Bak.
Evimizin bekçisi kanki.
Pişt.
Ne oldu? Horozlar da pür dikkat. Kanki. Ne yaptın canım sen? Nereye gezdin geldin sen? Hı? Koku alıyor.
Hmm. Kedi geldi muhtemelen buralara.
Kim var orada kanki? Kim var kızım? Kara kız bu, kara kız.
Sis geldi yine. Görüyor musun? Nasıl ilerliyor sis?
Şuayip tepesi görünmüyor.
Düşerse. Temiz şuna boşaltsak. Taneledikten sonra bu geri kalan kesmikleri de soba tutuşturmak için kullanacağız. Poşetlere koyduk.
Bunları böyle poşet, poşet atalım.
Poşette direkt çok kolay, güzel yanar bunlar.
Soba tutuşturmada güzel kullanılıyor değil mi?
Evet. Evet. Daha önce dedim ya, ispirto gibi yanar, çok güzel yanıyor.
Evet. Şimdi değerlendiriyoruz değil mi? Mısırın her şeyi değerleniyor.
Evet.
Tavuklar da yiyor. Biz de yiyoruz. Çöpü de sobada yanıyor. Güzel bir şey. Güzelmiş bu iş. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.